Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Solo Top'ta on dakikada A'dan Z'ye serisinde Fiora oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra tabii ki videodan hoşnut olursanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsak sevineceğim. West'te Solo Queue'da Zümrüt Elo'da oynuyoruz bugün. Karşımızda Malpitik var. Merhaba Malpetik. Yalnız o şey çıksaydı keşke, onu öyle atsam iyiydi. Şimdi buna karşı benim ee, bir ilah sindiren çekmem şart gibi. İkinci item hatta karabalta falan da çekebilirim. Ya kadro bizim takım biraz kötü olduğu için e, o yüzden diyorum Hullbreaker çekip splitting yapılabilir. Yapılabilir. Bu, bu şey de var. Geliyorum.
Kaptan.
Neredesin? Yürüyorum yürüyorum, ölme.
Geliyor.
Aldım ilk kanı.
Stunladım. Son saniye.
Tamam. Oynayayım mı ona da? Yok ya. İstemiyorum. Vallahi tap çok kötü ya. Ne yapsam?
Gekko'da teleport var ya. Evet.
Evet, botta bir double sesi çıktı.
Şaşırmadım. İnanır mısın? Flashlar da duruyor yani.
Botumuzu göstermedik tabii. Fiddle çıbıklar artı Yasuo. Müthiş ya. Harika. A harika. Muazzam. Ya gank yiyebilirim, ölebilirim. O yüzden teleportu bir tutayım diyorum. Flash'ım yok. Gerçi Malphite altı olursa beni keserler mi? Belki.
Ben öldürüyordum zaten. Kay ne yapacak hocam ben? Alacağım hiçbir şey yok.
Oyda! Baba o fake, o şey ne ya? W ne ya? Adamın ultiye W attım. Peki.
Ya görmedim ya. Keşke. Neyse videoda görürüz.
Videodan izlersin koçum. Öldü bu arada. <laughs>
Sana gelecek büyük ihtimal, ben ejder alıyorum.
Oğlum adam biraz kudurdu mu lan acaba? Şu bu arada öyle düşük elde oynamıyoruz ha. Zümrüt elde de yani. Diamond'ın bir tık altı.
Şey, Veigar hariç. Veigar büyük ihtimalle bronz. Diğer hepsi Emerald. Büyük ihtimalle benim ormanda zaten şu an. Kötü.
Oraya o kenarlardan vura vura ağzına sıçtım Malphite'ın. Çitlenmek kafalı şey seni.
Aha.
Ya W'm olmadığı için şu an hiç riske girmek istemiyorum ama o köşeden de bir tane bırakırım. Ben yürüyorum o tarafa doğru ama mid'e doğru bir uzuyorum.
Öyle söyleyeyim ya. Burada. Geldim.
Tamam. Ayna döndüm.
Şöyle gideyim de çocuğa atlamasın diye dedim ama
Aa, Ezreal çok güçlü.
ben öldüm. Ben de çok büyük trolledim orayı ya. Yani Ezreal'a dalmamız lazımdı da.
Yani bizimkiler bizim bot.
Fokusu kaybettim.
Atıyorum ultiyi. Hayda Q attı da yakalarız herhalde.
Bas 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 bas.
Hayır atılmıyor. Şey hasar yedi mi?
Ha. Yemeyecek ya.
O ne lan?
Bekle attı da.
Birinin teleportu geldi de. Onu koyayım moruk. Pasif var mı onun? Yok aslında.
Dive'larım bu arada ben. Böyle bir ufak hasar atayım.
Ha, direkt ulti attı zaten. Ben dönüyorum ya. Farm'a gideceğim.
Stun'ını yiyeceğim bilerek. W ile stunlarsam oynarım.
Flashlarım da. Çıktım ya, bizimkiler ölüyor. Çatır çatır ben onlara yardım edeyim.
Tamam tamam. Aha.
Final side.
Aa, nasıl basamadım ya? Vay arkadaş.
Gözükeyim de. Hı, bakayım.
Abi işte ping farkına basamadım bu arada. Hakan geldi.
Oh, çok iyi oynadık.
Ve bir asist de aldım bahaneyle.
Hey!
Lan ne oluyor?
Kaptan. Hadi. Ah güzelsin. Malphite'ın da canı az.
Oh shit.
Hayda.
Aha. Manam bitti. Manam bitti.
Aa!
Aa!
Aa, üç kişi ne ya?
W'm gelmeden çok yürümeyeceğim şu an.
Adam benimle orman dönüyor bu arada Yasuo.
Hayda, Kayn'ın burada ne işi var ya?
Koşuyorum. Var mı W?
Var. Uza.
Ne?
Küpek. Ferhatlar ve küpekler giremez demedik mi lan?
Onlar çarp. Bunlar bizi bu ederler.
Orası ölürüz burada bu arada ya.
Ama hepsi bayağı hasar yedi ama. Girdi Fiddle.
Oo, Fiddle çok iyi ulti attı.
Bunun flash'ı yoktu. Aha arkaya bir şey gelmiş bana öyle.
Nereye gidiyorsun oğlum ya? Ha, aç gözlülüğüne geberip gidecek ya.
İmdat, çocuk ölecek kaptan.
Koşuyorum. Anivia'yı kapattım ben şurada.
Allah. Ulti attılar çocuklara.
Aha, stunladım onu. Nereye gittin?
Yasuo ulti atmıyor. Beni gör.
Tamam ben görüyorum görüyorum. Ka- kaç.
Fiddle yardım et.
Şeyi
Fiddle.
koşuyorum. Ölme. Aa, taşı yanlış attı. At yönü kaç.
Bırak. Ha, ne oldu?
Bıraksana lan adamı.
Abim geldi.
Bırak dedik mi lan sana?
Abim geldi.
Bırak demedik mi? Oğlum ölsene.
Kaptan kayayı deliyor.
<laughs> Delerim. Ya ben şeyle uğraştım. Anivia'yla da. Anivia'da flash yok bu arada.
Yok. Sadece orman dönüyor. Aha. Ulti attı bizimki. Çok iyi de attı. Tuttu Ezreal'ı. Aynı.
Oğlum.
Yok. Veigar yok.
Ya ben niye tek yiyorum ya her seferinde? Pasifi açılmış. Vur şeye. Güzel de. Yani dörde dört çıktık. T P var bende de.
Flash yok onun. Eline sağlık.
Bir daha gezme oralarda.
Hadi.
Güzel.
Allah aşkına at artık ultiyi. Atmıyor.
Azimli sıçtı ya.
Ben T P attım direkt.
Okey.
Veigar da atsın. Veigar'a T P at de.
İyi
Hayır buraya atsın ya, bitirelim direkt.
İki mitar açalım. Biz de mitar pushlayalım. İki mitar yapalım. Bitmez büyük ihtimalle ya. Olacak çünkü Veigar.
Bir kişi var oğlum ya. O da Senna ya.
Geliyoruz geliyoruz biz de geliyoruz. Oraya tutacak büyük ihtimalle üç mitar. Rahat geldi. Ama Fiddle gelmiyor. Ha biri bir de öldü. Güzel.
Yapacak bir şey yok.
Okey. Birebir de ölmeseydi. Ben bu arada bota demeden attıydı zaten de.
Orayı.
Bu arada buraya oynayacağız büyük ihtimalle. Çok uzaklaşma. Fiddle bekliyor.
Yok yok kaç. Kaç direkt. Kesemedim lavuğu ya.
Aa, iyi, sen çok güzel oynadın da.
Ben, ben vurdum direkt. Ben kaçıyorum bu arada.
Ben de kaçtım.
Lazım şu topu pushlayayım. İntörü ver.
Midi rushlıyorlar. Al işte gene öldü. on yedi kez nasıl ölebildin ya? Bitti oyun bu arada.
Biliyorum. Aptal olduğu için Veigar. Gerçekten yani çok kötü bir takımdı ya. Hmm. <clears throat> Ya otuz üç K vurmuşum, normal.
Sen hiç çaktırma ya, sonra hasara bak.
Ya normal ya, ben full troll bunlar ya. Ben anlamadım yani, biri bile oynamadı yani. Yasuo V'yi troll. Ya sürekli trollediler ya. Niye böyle oynuyorlar anlamadım ben.
Veigar'ın hasar da az ki. Yani bu dakikada bu hasar.
Ya koşup koşup öldü o da salak. Valla diyecek bir şey yok. Bu video böyleydi. Şöyle rune page'i de göstereyim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kaptan out.